Day to night to morning, keep with me in the moment. I let you had I known it. Why don't you say so?
Hepinize selam. Bugün kızımla bir günümü çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdi hemen videoya geçelim. Sabah olmuş. Neler oldu ya? Yo. Benim alarmım ertelenmiş mi? Of, duymamışım gene. Gene uyanmamışım. Neyse bakayım. Tamam, gece hala uyuyor. Birazdan uyandırırım onu da. <clears throat> Şöyle. Tamam. Şimdi uyandırayım hemen geceyi. Gece. Gece. Kızım. Hadi uyan balım hadi. Ne oldu? Sabah oldu. Hadi bakalım uyan. Tamam. Günaydın. Günaydın. Hadi bakalım. Banyoya gidelim hemen. Otur bakalım. Tuvaletini yap. Tamam. Kalkabilirsin bakalım. Ellerimizi yıkayalım. Evet. Gel bakalım şimdi. Sana ben sütünü vereyim. Neredeymiş senin sütün? Buradaymış. Al bakalım. Tamam. Anneciğim biraz televizyon izleyebilir miyim? Tabii ki geç bakalım. Ben sana açayım film hemen. İzle. Ben de üstümü değiştireyim. Bugün ne giyeyim ya? Bunu giyeyim. Tamam. Kamera da burada kalmış. Evet. Şimdi kahvaltı hazırlayayım kendime. Hemen hemen. Ne yapsam kendime? Şöyle. Dakika. Tamam. Ekmeği koyayım. Hop. Bunu da koyayım hemen. Ay. Yanlış yaptım. Tamam. Çok güzel oldu. Yiyeyim hemen şunu.
Bu burada dursun. Sonra yıkarım. Ben dişlerimi fırçalayayım. Sonra da geceye bakarım. Şöyle. Tamam. Gargaramı da yapayım. Oy tamam, rahatladım. Gece kızım ne yapıyorsun? İzliyorum ama sıkıldım. Sütümü de içtim. Doydum. Tamam. O zaman kapatalım şunu artık. Gel bakayım. Senin üstünü değiştirelim. Dışarı çıkacağız. Gel bakalım ne giyelim? Tulum. Tamam, tulumunu çıkarayım senin. Buradaymış tulumun. Çok güzel oldun aşkım. Al bakalım. Evet. Gel bakalım. Ben de çantamı alayım hemen. Gidelim sonra. Hop hop. Tamam. Gel bakalım. Şunu da şöyle koyayım da. Geceyi kucağıma alayım. Evet. Şimdi artık gidebiliriz. Nereye gidelim anneciğim? Bilmiyorum. Tamam. Düşünürüz o zaman. Şimdi gideceğimiz yere gidince görüşürüz. Gel bakalım kızım. Biz şeye geldik. Luna Park, Sea Life'a. Luna Park mı? <laughs> Sea Life'a geldik, akvaryuma. Gel bakalım. Tamam. Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ödemeyi yapayım ben. Şöyle. Ah. Hı, tamam. Teşekkürler. İyi eğlenceler. Rica ederiz. Teşekkürler. Kızım buradan istediğin bir şey var mı? Bakayım. Aa, bu çok güzel. <laughs> Tamam, alalım istersen. Ay. Gel bakalım. Bu sana olur. Tamam. Gel bakalım. Yem vermek ister misin? Hı hı. Gel bakalım o zaman. Aa, çok güzel balıklar var. Evet, değil mi? Bak şu çok güzelmiş. Turuncu olan. Evet. Ben pembiş mama vereceğim. Tamam.
Bak senin sevdiğin mamayı sen verince yedi. Evet. Aa bak burada kaplumbağa var. Oo çok güzel. Aa Abdurrezzak'ın bir arkadaşı. Abdurrezzak kim? Ay. Abdurrezzak kim? Boş ver canım sen. Hani Sunflower var ya, Sunflower Toka Elif. Evet. İşte onun evcil hayvanı. Öyle evcil hayvan mı olur ya? <laughs> Boş ver sen canım, boş ver. Aa bu ne böyle çok güzel. Beğendin mi? Hı hı. İlgini çekti. Buraya girmek yasakmış. Evet buraya girmek yasak. Lütfen buradan sonrasını geçmeyiniz. Tamam anladık ya. Of gel kızım. Niye yasak? Niye öyle davrandılar sana? Boş ver boş ver. Ben de bilmiyorum. Tamam. Gidebiliriz. Şimdi eve gideceğiz tekrar. Evet eve geldik şimdi. Hemen senin üstünü değiştirelim. Ama ilk ellerimizi yıkayalım. İlk öncelikle. Geç bakalım. Tuvaletimi yapacağım. Yap. Ben de yıkayayım. Ay kapatamadım. Tamam yap bakalım. Yaptın mı? Hı hı. Tamam gel. Şimdi bu arada bu video biraz sıkıcı bir video. Bir de uzun bir video olacak ama uzun zamandır böyle toka videosu gelmediği için değer bence. Tamam. Sana azıcık tablet vereyim mi? Hı hı. Geç o zaman şöyle. Salona mı geçeceksin? Hı hı. Açayım sana. Tamam. Ben de hemen şu çantamı yerleştireyim. Sonra benim de ne yapmam lazımdı unuttum. <laughs> Bir şey yapmam lazımdı ama. Neyse. Aa bunu deneriz. İlk bir yıkarım ama bunu. Aa. Tamam bunu da asalım. Benim bir şey yapmam lazımdı da. Unuttum. Üstümü değiştireyim. Şöyle. Tamam. Ben de biraz bilgisayara... Canım benim biraz bilgisayarda işim var. İstersen sen de yanıma gel. Tamam.
Geç bakalım. Zaten akşam olmasına az kaldı. Benim de dediğim gibi biraz bilgisayarda işim vardı. Video editi yapmam lazım. Bir saat sonra. Uf, bir saat geçmiş. Bırak bakayım gece. Gece çok olmuş ya. Uf, saate bakmadım. Anne sorun değil. Sorun değil olur mu? Ay, neyse gel bakalım. Geçti artık. Oyuncak oynamak ister misin? Evet, oyuncak oynayacağım ben. Tamam. Ben de artık yemek hazırlayayım. Hemen. Uf. Çok baktırdım kıza ya. Da yıkayayım bari. Şu tabak kalsın burada. Sen yemek yapacağım. Mikrodalgada yapayım. Makarna. Tamam, bu makarna hazır. Sizi bekletmemek için böyle yaptım. Mikrodalgayı açtık. Hop. Ay. Tamam. Şöyle çatal da alalım. Ah. Oldu zaten. Of. Şuradan da çatal. Geceye de. Gece gel bakalım. Yemek vakti. Yemek mi? Hı hı, yemek. Hop. Sana biberonunu verelim. Al bakalım. Gel. Balkonda yiyelim. Tamam. Kamerayı alayım, geliyorum. Dediğim gibi biraz uzun ve sıkıcı bir video olacak. Ama yapacak bir şey yok. Bu arada yeni hayvanım. Tavşanımı, o kedimi ve köpeğimi dediğim gibi demiş miydim hatırlamıyorum. Birine verdim. Çok zor oluyordu ve gerçek hayattaki kedime benzer bir kedi aldım. Aynısı hatta. <clears throat> Tamam. Anneciğim, doydun mu sen? Doydum. Tamam. Gel bakalım. Kamerayı tutamazsın sen. Gel canım. Gel. Şimdi sen azıcık Mars'la oyna. <laughs> Selam tekrar arkadaşlar. Hadi. Şu an oyun oynuyorum gördüğünüz gibi. Akşam oldu. Bekletmemek için durdurdum videoyu. Hadi. Ay. Yeter bu kadar. Şey olacağım. Hipnotize. Şu CD'yi koyalım. Hop, tamam.
Gece? Efendim. Oynadın mı? Hı hı. Hadi bakalım Mars, sen de biraz yemek ye. Sana ben dondurma getireceğim. Tamam. Kendime de alırım. Bunu yiyip yatarız, tamam mı? Hı hı. Bu rengarenk olan çok güzel. Değil mi? <laughs> Çok hızlı yedik. Gel bakalım. Artık yatalım. 11 olmuş saat. 11 bayağı geç. Hı, tamam. Tuvaletin var mı? Yok. Emin misin? Hı hı. Tamam o zaman. Senin pijamalarını giydirelim şöyle. Hadi bakalım. İyi geceler. İyi geceler. Oh. Tamam. Ben de yatacağım arkadaşlar. Zaten video çok uzun oldu. Çok çok uzun oldu. Bu videoyu yetiştirmem lazım. O yüzden kusura bakmayın. Biraz uzun bir video oldu. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve böyle bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalımı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bay bay.